Herkese merhaba. Kadir Has Üniversitesi 2022 Tanıtım Günleri canlı yayınlarına hoş geldiniz. 18 Temmuz'da başlayan tanıtım günlerimiz 5 Ağustos'a kadar devam ediyor. Hafta sonları da dahil olmak üzere hepinizi kampüsümüzde bekliyoruz. Ben kendimi tanıtarak başlamak istiyorum hocam.
Tabii ki.
Selin Çümen ben. Yeni Medya 2. sınıf öğrencisiyim.
Ne güzel.
Evet. Ben de hem bölümüm hem de sınıfım itibariyle yeni programımız olan çekirdek program öğrencisiydim bu yıl 1. sınıfta. Hem proje tabanlıyı gördüm ikinci dönem hem de çekirdek programı gördüm birinci dönemde. Bugün de sizinle birlikteyiz. Rektörümüz Profesör Doktor Sondan Durukanoğlu Feyiz ile Kadir Has Üniversitesi yeni eğitim modelini konuşacağız. Evet hocam.
Seve seve. Her zaman.
Aynı zamanda yayının devamında sizden aldığımız soruları da Sondan hocama ben iletecek olacağım burada. Bekliyoruz. Benim de demin dediğim gibi bir parçası olduğum Kadir Has Üniversitesi Yeni Eğitim Modeli çekirdek program ve proje tabanlı eğitim olarak iki aşamadan oluşuyor. Öncelikle izleyicilerimize çekirdek programın nasıl işlediğini anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Sevgili izleyiciler, öğrenciler, anneler, babalar, bir kere biz de beraber olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Biz Kadir Has Üniversitesi'nde çok devrimci bir yaklaşımla eğitim modelini değiştirdik. Burada temel bir amacımız var. 21. yüzyılın genç insanının ve genç ruhlu insanların ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir eğitim ortamı hazırlamaktı. Yeni eğitim modelimizin iki önemli ayağı var. Birinci ayağı çekirdek program, sevgili öğrencimizin de geçen yıl geçtiği program. Tek bir amacımız var. Biz lisede çıkan bir öğrenciyi bir dünya vatandaşına bir evrensel bireye dönüştürme serüvenine giriyoruz burada. Bunun da bir amacı var. Her bir amacın bir alt amacı var ama en büyük amacı da şu. Biz öğrencilerimizin hayalleri neredeyse oralarda gidip hayallerini gerçekleştirmelerini istiyoruz. Hepimiz belli bir yerlerde yetişiyoruz, hepimiz bir değerlerle büyüyoruz ama gittiğimiz yerlerde değerler farklı olabilir. Ama değişmeyen bazı değerler var, hepsi evrensel insani değerlerdir. Bunları vermeye yönelik çok ciddi sıfırdan bir program tasarladık. Bu programda öğrencilerimize hem evrensel insani değerleri hem de evrensel yetkinlikleri aktarmak istiyoruz. Artık çalışma dünyasında öğrencilerden, mezunlardan beklenenler farklılaştı. Şunu şu kadar bilsin, bunu bu kadar bilsin değil, o bilgileri kullanıp üretim yapabilecek bir birey istiyorlar. Bunun için biz 5 ana ders oluşturduk. Bunların bir tanesi evrensel insani değerler ve etik, ikincisi insanlık tarihi, üçüncüsü hesaplamalı düşünce, dördüncüsü tasarım ve beşincisi kökenler ve sonuçlar. Derslerin hepsi tabii ki Kadir Has Üniversitesi'nde eğitim %100 İngilizce.
Derslerin hem bir İngilizce hocası var hem de içerik hocası var. Buradaki amaç şu, biz öğrenciye İngilizce öğretmeye bir şey öğrenirken de devam ettiriyoruz. Yani öğrenci öğrenirken İngilizce öğrenmesini de istiyoruz. O nedenle her bir dersin bir İngilizce hocası, bir de içerik hocası var. Evrensel İnsani Değerler ve Etik dersinde sondan gelip size ne kadar ahlaklı olunur, nasıl yapılır bunu anlatmayacak. Sizleri sarsacak vakalar, her türlü vaka masaya yatırılacak, sizlerin tartışması sağlanacak ve hocanın görevi orada peyderpey insani değerleri sizlere hatırlatmak. İnsanlık tarihi, insan türünün bu gezegendeki tarihi. Yani Uzak Doğu'dan, Orta Doğu'dan, Güney Amerika'da yerleşik düzene geçtikten sonra gelişen tüm insanlık tarihini karşılaştırmalı bir şekilde bayağı objektif bakan bir tarih hazırlanacak. Hesaplamalı düşünce bu bir olmazsa olmazı. Bugün Refik Anadolu bile sanatını dijital ortamlarda yapıyor. Her bir birey bu dijital çağda algoritmik düşünme yetisine sahip olması lazım. En son kökenler ve sonuçlar, bir tane fen dersi. Sevgili öğrenciler, biz bunu ilk pilot olarak 3 mühendislik bölümünü uyguladık. Bakın birinci dönemde fizik, kimya, matematik yok. Ve ben bunu bir fizik profesörü olarak söylüyorum. Önce öğrenci insan bir bireye dönüştürelim. Ondan sonra uzmanlık derslerinizi veririz dedik. Ama fen dersinde öyle bir hazırladık ki bir tane fizik, kimya, matematik formülü olmadan temel kavramların tartışıldığı bir düzen de yaptık. Ne dedik? Evren nasıl oluştu? Bu gezegende yaşam nasıl başladı? İnsan türünün var olma problemi ilaçla olan serüveni, var olma problemimiz bitti, doğayı anlama problemi başladı, kuantum fiziğine kadar geçtik. Bütün bu derslerde yazılı sınavları kaldırdık. Yazılı sınav yerine bütün yetkinlikleri, sunum yapma becerisini şu derse, yazı yazma dersini bu derse, argüman geliştirme dersi yetisini şu derse deyip bütün yetileri derslere dağıttık. Amacımız ne? Birinci dönemin sonunda öğrenci bir dünya vatandaşına dönecek. Henüz bitmedi ama ikinci döneme de devam edecek. Ama İngilizcesinin hazırlığımız çok güçlü. Altını çiziyorum. En iyi hazırlık bölümlerinden bir tanesini hazırladık. Ama ondan bizim İngilizce eğitimimiz 1+4 yılda devam edecek şekilde ve çekirdek de buna yardımcı olacak şekilde tasarladık. İkinci dönemde her bir öğrenci artık bölüm öğrencisi olabiliyor. Fakat bu bölüm öğrencileri aynı zamanda çekirdek program derslerini de almaya devam ediyorlar. Burada 70 farklı ders. Nereden? Evrenin derinliklerine seyahatten caz tarihine.
Komünizme karşı kapitalizmden dünyayı talan etme niyetlerimize kadar. 70 alanda farklı ders ve bu derslerin hiçbirinde yazılı sınav yok. Nasıl ölçüyoruz öğrencinin başarısını? Yazacakları raporlarla, hazırladıkları sunumlarla. Biz birinci yılı bir entelektüel Disneyland'e çevirdik. Bunun altında yatan bir başka neden de şu sevgili öğrenciler. Ben 100 yaşına kadar yaşayacağım, sizler 200 yaşına kadar yaşayacaksınız. 25 yaşında bir okulu bitirdikten sonra hayatınızın geri kalan 100 ya da 200 yılını bir şey yaparak geçiremezsiniz. Biz size birinci sınıfta her şeyi tattırıyoruz ki ileriki yıllarda belki hukukçu olacaksınız, belki artist olacaksınız, belki mühendis olacaksınız. Ne olabilirim sorularına da cevap verebilmeniz için bir entelektüel Disneyland'den sizi geçiriyoruz. Çekirdek programın ana hedefleri bu. Umarım yaptık bunu senin üzerinden.
Ben de yaptınız hocam.
Tamam. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Ben duygulandı. %100 kefilim.
Tamam.
Zaten bölümlerden, derslerden çok iyi bence bahsettiğinizi düşünüyorum. Ben sadece şeyi sormak istiyorum. Bu derslerin her birinin tasarım süreci nasıl oldu?
Çok güzel bir soru.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sevgili öğrenciler, veliler de dinliyordur eminim. Bakın 30 yıllık bir hocayım. 30 yıllık katı hal fizikçisiyim de ben. Bana bir katı hal fiziği dersi hazırlayın dersen benim hiç uğraşmama gerek yok. Bu konuda yazılmış yüzlerce kitap var. Bir kitap alırsın, 14 haftada anlatırsın. Bir de 30 yılda da soru bankam var. Birinci vize, ikinci vize, final al. Öğrenci geçti. Böyle değil. Bakın bu bizim belirlediğimiz derslerin hiçbiri yoktu. Biz kendimiz sıfırdan tasarladık ve bunu yaparken de fen dersini sadece mühendisler ve fen bilimciler hazırlamadı. Tasarımcı hocayı da koyduk, sosyal bilimci hocayı da koyduk. Çünkü 1000 öğrenci iletişim fakültesine geliyor, sanat tasarım fakültesine geliyor, iktisadi sosyal bilimler fakültesine geliyor, mühendislik fakültesine geliyor, hukuka geliyor. Bunların hepsi bambaşka ve biz bunların da anlayabileceği bir anlam, bir ders hazırlamamıza hepsini kattık, öğrenci de kattık ve herkesin bir şey söyleyebileceği bir ortama bir ders hazırladık. Ve bu her bir derste de böyle oldu. Fen dersine sosyal bilimci, sosyal bilim dersine fenciyi de katarak, öğrencileri de katarak sıfırdan bütün bu evrensel insani değerler, peki hangi değerleri belirledik? Onu da hatırlatayım ben size. Sevgili öğrenciler, 2018'de rektör olduk. Rektör olur olmaz yeni eğitim modelini oluşturacağız dedik. Bütün öğrencilerimle, bütün hocalarımla, çalışanlarımızla bir araya geldik. Şu soruyu sordum. Bir Kadir Has mezununun olmazsa olmaz sahip olmasını düşündüğünüz evrensel insani değerler ve yetkinlikler nedir diye sorduk. Hiçbiri bana müthiş matematik, kimya bilmem ne becerisi demedi. Bilgisi de demedi. Ama ne dedi? Okuduğunu anlayabilen, müthiş yazma becerisi olan, Sunum becerisi olan, tek başına çalışırken grupla çalışabilen, eleştirel düşünebilen, analitik düşünebilen, yaşadığı topluma, gezegene duyarlı. Bütün bunları sizin söyleyeceğiniz her şeyi söyledi. Sonra döndük hocalarımıza dedik, bakın bunları siz istiyorsunuz. Dünyada hangi müfredat Allah aşkına bunları veriyor? Hiçbiri. O zaman bir bilim insanı edasıyla bize dayatılanı koyuyoruz bir tarafa dedik, müfredatı hazırlayacağız. Biz bu ev değerleri ve yetkinlikleri verecek şekilde dersleri belirledik. Böyle aklımıza akşam yatıp sabah bu derslerin isimleri gelmedi. 4 sayfalık Kadir Has Üniversitesi Evrensel İnsanlar, İnsani Değerler ve Yetkinlik dokümanımızı oluşturduk. Bu dokümandaki değerleri verecek 5 dersimizi tasarladık. Yani biz her şeye sıfırdan başladık.
Evet hocam. Peki yeni eğitim modeliyle yüksek öğrenim için yepyeni bir paradigma ortaya koydunuz Sondan Hocam. Bunu biliyoruz. Peki proje tabanlı eğitim kısmında bu süreç nasıl oldu? Modelinden farklı, normal modelden farklılıkları neler bunun?
Çok güzel. Şimdi biz tabii ki bir dünya vatandaşı yarattık ama esas uzmanlık eğitiminin verildiği alanda gerçek bir devrim yaptık. Yani bakın 59 yaşındayım, benim saklayacak hiçbir şeyim yok. Ben bile birisi bana ders anlattığında 20 dakikadan sonra sıkılıyorum. Yani bunun tek bir sebebi var. Çünkü biz yaparak öğrenmek istiyoruz. Ne yaptım? Sektörün en iyileriyle bir araya geldik. Biz bunu ilk önce mühendislik bölümlerine uyguladık. Mühendislik bölümlerinde kimlerle bir araya geldik? Roketsan, Havelsan, Mercedes, Arçelik, bunların Ar-Ge direktörleriyle bir araya geldik ve dedik ki madem hiçbir üniversitenin yetiştirdiği mezunları beğenmiyorsunuz, gelin bu müfredatı beraber kuralım. Ama şartım var. Hiçbir geleneksel ders olmaz. Yani bu. Sondan anlatacak, siz dinleyeceksiniz. Bu yok. Öğrenci yaparak öğrenecek. Öğrencinin bir proje hususu olacak her dönem. Bu projeleri seçecek, yaparak öğrenecek. 2, bu projeler sizin Ar-Ge merkezlerinizden gelecek. 3, her bir proje için bir de bize mentor vereceksiniz. Öğrenci birinci sınıfın ikinci döneminde bölüm dersi almaya başladığı andan itibaren sektörün en iyi temsilcileriyle iş, proje yapar duruma gelecek. Bir şey daha koydum. Bu öğrencilere 3 ay staj vereceksiniz kendi merkezlerinizde. Ve biz ne yapıyoruz? Öğrenciye bakın, yazılı sınavlar burada da yasak. Öğrenciye proje veriliyor. Bir örnek veriyorum. Mühendislik projelerini bildiğim için bu örneği vereceğim. Bir evde ya da bir binada alarm sistemi. Alarm sistemini tasarlıyor. Ondan önceki gerekli teorik bilgi veriliyor. Ondan sonra alarm sistemini tasarlıyorlar. Sonra bizim iş ortağımız olan Honeywell'in testerlarında alarm sistemini test ediyorlar. Ve bunu Honeywell'deki bir mühendisle beraber yapıyor.
Ve öğrenci de ne istiyoruz? Yaptığı projenin bir raporunu, mühendislik raporunu yazacak. İki, yaptığı projenin sunumunu yapacak. Sunum bizim sözlü sınavımız. Her şeyi sorma hakkımız var. Ve ben sınavlarına giriyorum ve gururla söylüyorum. Ben mühendislerin projelerine girdim. Kendi doktora öğrencilerimden çok çok daha iyi sunum. Sunum derken konuşma becerisi anlamında söylemiyorum. Bir problem nasıl tanımlanır? Tanımlanan probleme çözüm nasıl aranır? Bulduğun çözüm nasıl uygulanır? Bu uyguladığın çözümün sonuçları nasıl analiz edilir konusunda edindiği yetilerle çok çok mutlu oldum. Ve düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? 2, 3, 4'te her dönem en az bir derste 2 tane proje yapacaksınız. 4. sınıfın sonuna kadar en az 60 tane proje tamamlanmış olacak. Ve siz o projelerle sektörün istediği, endüstrinin istediği hazır bir elemana, ben gönlümden geçeni de söyleyeyim, iş aramasınlar, bizim öğrenciler iş kursunlar diyorum. Çünkü artık her şeyi başarabilecek öğrenci olacaklar. Bizim proje tabanlı eğitimin altında bir tek şey var, öğrenme biçimini değiştirmek. Yaparak öğrenecekler. Biz Kadir Has Üniversitesi'nin bütün koridorlarını değiştirdik. Rahat uyuyabilecekleri koltukları koyduk. Çünkü çocuklar projelerini bitirmek için birden ikiden önce bu koridorlardan ayrılamıyorlar. 24 saat yaşanan bir üniversiteyi oluşturduk. Proje tabanlı eğitimle.
Evet hocam, ben de öyleydim ilk dönem. <laughs> Projelerimi hazırlarken. Çok iyi olmuştu o tasarım. Bir sorumuz daha var. Endüstri mühendisliği ne zaman proje tabanlı eğitime geçecek?
Bir tek mühendislik ve doğa bilimi, şimdi şunu hatırlatayım. Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi'nde proje tabanlı eğitimimiz var. İletişim Fakültemizin tüm bölümleri, sanat tasarımın tüm bölümleri. Mühendislik Doğa Bilimleri Fakültesi'nde bir tek bölüm hariç, o da endüstri mühendisliği. Bu yıl endüstri mühendisliği, yani şu önümüzdeki akademik yıldan hocalarımızdan proje tabanlı eğitim hazırlıklarını yapmalarını isteyeceğiz. Önümüzdeki yıldan itibaren girişte öğrencilere de birinci sınıf hepimiz ortak. Ondan sonra proje tabanlı eğitime geçiyor olacaklar. Bunun bir tek sebebi var. Proje tabanlı eğitimi sürdürebilmeniz için yeterli sayıda hocanız olması lazım. Biz en iyi hocaları endüstri mühendisliğine getireceğiz. Önce sayımızı arttıracağız. Çünkü birebir ilginin olduğu bir sistem, bir modeldir. 10 tane hocamız var ama yetmez. Bu sayıyı en az 15'e çıkarttığımız zaman endüstri mühendisliği de biz önce gerekli altyapıyı hazırlıyoruz, sonra modele geçiyoruz.
Anladım hocam. Teşekkürler tekrardan. Son olarak son sorumuz. Bugün tercih dönemi de başladı biliyorsunuz. Aday öğrenciler tercih yaparken nelere dikkat etmeli? Ne önerirsiniz?
Sevgili öğrenciler, en zor dönem bitti. Çalışmalarınız bitti, sınav heyecanınız bitti, en güzel dönemdesiniz. Bundan sonraki yıllarınızı geçireceğiniz üniversiteyi seçeceksiniz. Ana birkaç noktayı hatırlatıyorum. Bir, üniversite sadece eğitimin verildiği yer değildir. Üniversite araştırmanın yapıldığı bir yerdir. O nedenle bir, girmek istediğin üniversitenin, girmek istediği bölümün hocaların CV'lerini işe alır gibi teker teker inceleyeceksiniz. Neye bakacaksınız? Hocanızın 2020, 21, 22 yılında bilimsel yayını var mı? Neye bakacaksınız? Hocanız bu yıllarda hala yürüttüğü aktif bilimsel proje var mı? Bunun önemi ne sevgili öğrenciler? Bir, temcit pilavı gibi aynı bilgileri tekrarlamayan hoca istiyorsanız araştırmada aktif olan hoca olmak zorunda. O nedenle bu birinci şart. İkincisi sevgili öğrenciler, araştırma ortamı size de sağlanıyor mu? Yani hocalar araştırma yapmalı ki siz o hocaların araştırma gruplarına girip üniversitedeki araştırma ekosisteminin gerçek bir paydaşı olacaksınız. Lisans öğrencilerine ne kadar araştırma olanakları sağlıyor ona bakacaksınız. İkincisi sevgili öğrenciler, çift ana dal, yan dal olanakları nedir? Bu çok çok önemli. Siz 4 yıllık ya da 5 ya da 6 yıllık önemli değil. Bu eğitim süresince ne kadar çok donanırsanız o kadar iyi. Çift ana dal artı yan dal ve bunların koşulları ne? Çok zorluyorlarsa gitmeyin o üniversiteye. Sizin yerinize karar vermesin onlar. YÖK'ün koyduğu minimum koşulları istesin yeter. Siz yapıyorsanız yapacaksınız. Zaten ders alacaksınız. O dersleri başaramazsanız zaten yapamayacaksınız bu çift anadalı. Niye sizin yerinize başkaları karar veriyor? Eğer çift anadal yapmak için 3,5 istiyorum, 3,7 istiyorum, 3 diyorsa gitmeyin o üniversitelere. Yan dal programlarına bakacaksınız. Ne kadar yaygın yan dalları bak. Çok çok önemli. Bir yan dal diplomanızı almanız için 6 tane derse ihtiyacınız var. O da nedir biliyor musunuz? Sizin bir zorunlu ders havuzunuz olacak. Alan seçmeli, bizde böyle en azından. Bir de serbest seçmeli. İstediğiniz bölümden alabilirsiniz. Atıyorum psikoloji diyorsa benden yan dalı alabilmen için şu 6 dersi almanız lazım. Sen seçmeli havuzunu bu 6 derste doldurursun. Bu ana dalda bir derken bir de psikoloji yan dalına mezun olursun. Bu yan dalı alıp o yan dalda doktora yapan bir sürü öğrencilerimiz var. O nedenle çift ana dal, yan dal olanaklarına bakacağız. Üçüncü olarak da Erasmus ve değişim. Nereye giderseniz gidin mutlaka bu programlara katılın. Kaç tane ülkeyle anlaşmaları var, kaç tane değişim anlaşmaları ve değişik ülkeler var. İki program var. Erasmus Avrupa Birliği ülkelerine gönderiyor ve Avrupa Birliği size fon da veriyor. Değişim ise sen kendin gidiyorsun, tüm masrafları kendin karşılıyorsun. Ama ben yerinizde olsam Avrupa kapı komşu.
Uzak Doğu'ya, Güney Afrika'ya, Güney Amerika'ya gidip gerçek kültürel şoku yaşayıp dünya vatandaşlığınıza sizi tamamlayacak önemli aşamalardan bir tanesi de bu. Dolayısıyla değişim programlarını da sağlayıp sağlamadıklarına ve en son şey, sevgili öğrenciler, üniversite yıllarınız en güzel yıllarınız olacak. O yıllarda sadece çalışmak olmaz. Hayatınızın %50'sini dolduramazsanız öteki yıl %50'sinde depresyondayım şarkısını söyler durursunuz. O nedenle sizlere sağlanan sportif kulüpler, kültürel etkinlikler, öğrencilere sağlanan sosyal ortamlar nedir? Buna bakacaksınız. Herhalde ben size reçeteyi verdim. Başardınız bu sıralamalara girmeyi. Eminim kendi yolunuzu kendiniz seçeceksiniz. Hepinize de ben yürekten kutluyorum ve bundan sonraki hayatınızda önce mutlu, sonra da başarılı olun diyorum.
Çok teşekkürler Sondan Hocam. Harika bir konuşmaydı. Tanıtım günlerimiz Cibali kampüsümüzde 5 Ağustos'a kadar devam ediyor. Hafta sonları da dahil olmak üzere kampüsümüze hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda kampüsümüzü ziyaret edemeyecek aday öğrencilerimiz de aday web sitemizden online randevu alabiliyor. WhatsApp hattımız ve çağrı merkezimizden bize ulaşabiliyorsunuz aynı zamanda. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Hoşçakalın, bekliyoruz.